Altın neden bu kadar e, yükseldi ve altının bu kadar yükselmesi, bu altın piyasasındaki bu hareketlilik birilerinin işine yarıyor mu?
Şimdi ekonomi birilerinin tabii eninde sonunda manipüle ettiği bir sistem. Yani bugün e, dolar yükseliyor, düşüyor veyahut da euro yükseliyor, düşüyor. Altın veya gümüşte de aynı şeyi görüyoruz. Veyahut da borsalar yükseliyor, düşüyor. Ekonominin kendisi sinüs eğrisidir. Yani e, bir dalgalanma olmadığı sürece kimse kazanmaz. Ama en çok paraya sahip olan, bu sistemi manipüle eden insan her zaman kazanan taraftadır. Yani siz hangi, hatta şöyle bakmamız lazım. Sistemler öyledir ki siz ekonomiyi kendi sisteminiz olarak hazırlamışsınızdır. Nerede neyin kazanılacağı, nerede neyin kaybedileceğini bildiğiniz için aralarda çıktığı zaman satar, düştüğü zaman alırsınız. Çünkü siz yönetirsiniz bunu. Şimdi sistem değişiyor. Yani sistemin değişmesi ne demek? Ee, dolar sistemi, yani bilmiş olduğumuz, hatta Fed'in kuruluşundan bu yana, yani dokuz yüz on yediler, ondan bu yana, ardından Bretton Woods'la birlikte olan hikaye, yani doların artık veyahut da herhangi bir merkez bankasının altın karşılığı değil, direkt dolar, dolar veya kendi parasını basmasıyla do-, devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Bretton Woods'taki önemli olan neydi? Şunu biliyoruz ki artık dünyada tek bir değişim aracı vardı, o da doların kendisi. Ve bütün dünyadaki para sistemi de eskiden altına endeksliyken dolara endeksli oldu. Şimdi teknolojiden bahsettik, değil mi? Nereye geldik? Bitcoin'ler vesaire. Şimdi peki bu paralar varken dolara ne olacak? Bilmiş olduğumuz klasik dolar sistemi muhakkak ve muhakkak yok olmaya devam ediyor. Ve olacak da. E neye ihtiyaç var? Bir dijital paraya ihtiyacımız var. Dijital paranın var olmasıyla birlikte sistem diyor ki artık dijital paranın arkasında bir altına endeks koyalım.
Hmm.
Şimdi bunu duydu mu sistem? Duydu. Bunu ilk kimle başladı? Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bu sistem konuşulmaya başladığı zaman konuşulmasının hemen ardından dolar, altının yükselmeye başladığını gördük. Bu yükselişle birlikte e, dünyada da yükseliş devam etti. Yakın zamanda şöyle bakmamız lazım. Artık dijital paranın kendisinin endeks olduğu yer altın olmaya yakındır diye bir sistem kuruluyor. Bu çalışır mı çalışmaz mı göreceğiz. Ama altının yükselişinde çok büyük bir tehlike vardır. Hem Birinci Dünya Savaşı hem İkinci Dünya Savaşı'nda başımıza gelen. Ne zaman altın yükselirse büyük savaş başlar. Çünkü
Yani bize aslında savaş geliyor diyor bir taraftan, öyle mi?
yani bir tane, yani şöyle yapabiliriz. Bu analizden şunu çıkartabiliriz. Bunu matematize ettiğimiz zaman, yani dünyada şunu biliyoruz ki altının yükselişi, hele çok yükselişi büyük savaşların habercisi.
Hı hı.
Çünkü insanlar artık kağıt paralara inanmadığı, yani elinizde yalnızca metanın olduğu bir e, dünya ile karşı karşıya geleceksiniz eğer büyük bir savaş çıkarsa. Onun için yalnız altın değil tabii, bunun ardından gümüşün de yükselmesi bununla endeksli diye bakabiliriz.
Ki zaten yükseliyor o da. Bir süredir çok ciddi bir yükseliş trendinde.
Evet.
Peki küresel ekonomik sistemin çöküşünün başlangıcı mı bunlar? Yani doların da tahtı sallanıyor mu? Do- Senelerdir denen aman dolarda durmayın, dolar bir anda düşecek vesaire şeyleri artık doğru mu olacak?
Yani
Bu arada bu programda konuşulanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir.
zaten yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani çünkü e, bugün altın alın desek yarın altın düşebilir, düşmeyebilir.
Aynen öyle.
E, şöyle bakacaksınız. Bunun sebebi nedir diye düşündüğümüz zaman asıl kavram, şimdi denklemi çok başka yerden alacağım ama, yani İngiltere'de konuşlanmış olan, bizim bugün City of London dediğimiz, yani paranın merkezini oluşturan, dünyadaki para sistemlerinin Fed'in bile sahibi olduğunu söylediğimiz sistem. Amerika Birleşik Devletleri Trump'la birlikte ulusalcı yapı, bu küreselci veya globalci yapıyı yok etmeye çalışıyor. Nasıl yok etmeye çalışıyor? Diyor ki artık para sistemini lağvedeceğiz. Sizin var olan tüm dünyadaki hegemonyanız gidip bizim kendi hegemonyamıza la devam edeceğiz. Bu nasıl olmuştu? İkinci Dünya Savaşı'nda aynı yapı İngiltere, güneş batmayan bir imparatorluk iken ne oldu? Ardından bir baktık ki e, Naziler uçakları günde bin beş yüz tane Nazi uçağı Londra'yı bombaladıktan sonra Churchill denilen e, İngiltere Başkanı e, Roosevelt'le Kanada açıklarında bir gemi de aman bize yardım edin yoksa bizi Naziler yok ediyor de, demişti.
E, Roosevelt'in dediği çok önemli bir laf var orada. Şimdiye kadar ne zaman çağırırsanız çağırın, çağırdığınız Joe amca değiliz biz artık. Birinci Dünya Savaşı'nın galibi sizdiniz. Dünyanın tüm ekonomisinden siz e, faydalandınız. Bundan sonra İkinci Dünya Savaşı için konuşuyor. Bundan sonra bize onay verirseniz bu ekonomi artık dünyadaki sosyo-kültürel, sosyoekonomik tüm e, şemsiyenin en üstündeki insan veya topluluk veyahut da devlet biz olmazsak bu savaşa girmeyiz dediler. Churchill ister istemez kabul etti ve dünyadaki ekonomik sistem değişti. Fakat ekonomik sistemde şöyle bir problem vardı. City of London dediğimiz yapı Fed'in de sahibiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal yapısı Fed'in yok edilmesi için uğraştı. Hatta yani bilirsiniz Kennedy'nin vurulmasında bile on bir bin yüz on bir nolu Fed'in e, yok edilmesine dair bir belge imzaladığı, daha sonra bu belgenin bir sonraki başkan tarafından iptal edildiği konuşulur. Ve ölüm sebeplerinden bir tanesinde bu olduğu söylenir. Şu anda büyük bir kavganın içindeyiz dünyada. Yani asıl dünyadaki kavga e, globalci bir yapıyla ulusalcı yapı arasındaki büyük çekişme. Çin'in de var olmasının sebebi bu. Çin'le Amerika'nın arasındaki kavganın sebebi de bu olduğunu söylüyorum ben yıllardır.
Hmm.
Yani Çin'in arkasında globalci bir yapının olduğu ve globalci yapının muhakkak e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yükselişini durdurmak için Çin'i güçlendirdiğini düşünüyorum.
Arkadan arkadan sinsi sinsi Çin'i güçlendirdiler.
Evet. Evet. Bu onun için Çin'le Amerika arasındaki kapışmanın aslında Amerikan-İngiliz kapışması veyahut da Amerika e, City of London kapışması olduğunu iddia ediyorum yıllardır. Şimdi yavaş yavaş bir bakıyorum televizyonlarda bana eskiden hani çok uçtu bu adam diyenler şimdi benim sözlerimi kullanmaya başladılar. İleride daha da çok kullanacaklar. Burada şunu görüyoruz. Eğer bir savaş olacaksa bahsettiğimiz tüm yani Fed'e ait olan doların da yok edilmesi gerekli.
Hı hı.
Bu yok ediliş şeklinin muhakkak ve muhakkak dijital bir parayla, yani buna Bitcoin diyebilirsiniz veya benzeri bir türevle destekleneceğini, bunun karşılığında da yani var olan sistemin hangi dijital paraya dönecekse bugün için Bitcoin olarak konuşabiliriz. Onun muhakkak bir şekilde dolar, şey altınla destekleneceğini düşünüyorum. Onun için altının yüksek, yükseleceğini, gümüşün yükseleceğine inanıyorum.